Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bugün sizinle şeflera bakımı konuşacağız. Çok sordunuz. Ben de artık bir şeflera edindim ve bakımını size anlatmak için hazırlandım. Şimdi şeflera altı yüz civarında türü olan aslında bir cins. O yüzden çok çeşitli renkte, formda şeflera olabilir. Ama işte klasik özelliği böyle parmak gibi dalları olur. Çok büyüyebilir, uzayabilir, iki metreleri bulabilir rahatlıkla. Evinizde de var biliyorum çoğunuzun. Beş parmak bitkisi deniyor şefleraya. Bu şekilde şahane bir dostumuz. Bakımı da aslında oldukça kolay. Şeflera insanlar ve hayvanlar için de zehirlidir. Yani çocukların ulaşabileceği bir yerde olmasa iyi olur. Çünkü onlar böyle buldukları her şeyi ağızlarına atmaya teşnedir. Hayvanlar da aynı şekilde. Bir şekilde onları uzak tutun. Genelde ağaç formunda olduğu için biliyorum büyük saksılarda evinizin içerisinde oluyor. Etrafına e, saksının biraz böyle limon, mandalina kabuğu koyabilirsiniz. Kediler, köpekler genelde bu kokudan çok hoşlanmaz. Bu sayede uzakta duracaklardır. Şeflera bakımında iki önemli nokta var. Bu ikisi olmadığı zaman problem var. Bir tanesi sulama, diğeri ışık. Şeflera aydınlık ister ama orta aydınlık ister. Çok fazla böyle e, camın dibinde olmaktan hoşlanmaz. Mesela güney cephesindeyseniz, ama kuzey cephesinde tabii ki aydınlık bir noktada biraz daha cama, aydınlığa yaklaştırabilirsiniz. Evinizin yönüne göre karar verebilirsiniz. Eğer yaprakları böyle kendini bırakıyorsa, aşağı sarkıyorsa, diri durmuyorsa yeterince ışık almadığı anlamına gelir. Eğer şefleranızda böyle bir problem görüyorsanız mutlaka aydınlığa yaklaştırmanızı öneririm. Şeflera bakımındaki ikinci önemli nokta da sulama. Az sulamadan bitkiyi öldürmeniz çok zordur. Genelde fazla sulamadan öldürürsünüz. Mutlaka saksı boyutuna uygun olsun. Böyle altından kökler çıkmaya başladığında artık saksısını büyütme zamanı geldi demektir. Yani yeterince de su kullanamıyor demektir. Bunlar dışarıda kalırsa diğer saksının, dekoratif saksının içerisinde bu kökleri kurutursunuz. O zaman bitkinin gelişimi de durabilir. O yüzden boyuna uygun bir saksı seçmeniz önemli. Güzel yeşil yapraklı bitkiler için bir torf kullanmanız aynı şekilde önemli. Çünkü bunlar sulamaya bağlı problem yaratabilirler. Sulamasını da şöyle yapın. Tamamen kurumadan sulamayın. Az sulamadan öldürmezsiniz. Çok sulamadan çok hızlı kaybedebilirsiniz. Bir anda yapraklarını dökmeye başlar. Kış aylarında mutlaka sulamayı azaltıyoruz. Hep söylüyorum. Isı azaldıkça su miktarı azalmalı bitki bakımında. Daha az su kullanmalısınız. Kış aylarında daha nadir sulamalısınız sularken.
Nasıl sulayacağınızı anlamak için de bu ufak bir saksı ama daha büyük bir saksıda bakıyorsanız böyle tahta çubuklar var. Aslında şiş çubukları, çöp şiş çubukları. O çöp şiş çubuklarından bir tane batırın saksının içerisine, geri çıkarın. Eğer uç kısmı batırdığınız yer ıslak görünüyorsa tahtada demek ki hala ıslak demektir. O zaman sulamasını yapmayın. iki üç yılda bir saksısını değiştirebilirsiniz. Şeflera pek gübrelemeye ihtiyaç duymaz. iki üç yılda bir zaten torfunu değiştirirseniz o torfun içerisindeki minerallerle gayet mutlu olacaktır. Dediğim gibi gübreleme yapmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Gübresiz de hayatta kalabilir. Eğer bir yerleri böyle kendini bıraktıysa, aşağı doğru saldıysa onları mutlaka budamamız gerekiyor. Bitkinin yüzde yirmiden fazlasını budamayın. on tane yaprak varsa tabii ki en fazla iki tanesini budayın. Yapraktan kastım da büyük bitkiler için böyle bir daldan bahsediyorum. Fakat özellikle kendini bırakan bölümlerini kesmelisiniz ki yeniden yeşermesi için ona güç verebilesiniz. Kaybetmek üzere olduğu yeri kurtarmaya çalışırken, bütün enerjisini ona harcarken bitkiyi toptan kaybetmeyelim. Budama yapmak önemlidir. Daha çok sürgün çıkarır, daha çok dal çıkarır. Hiç buna, e, üzülmeyin. Bir şekilde eğildiğinde sebebini bulun. Neden olduğunu genelde fazla sulama ya da az ışıktan olur. Oraları kesin ve güzel aydınlığını, sulamasını değiştirerek bakımına devam edin. Şeflera ile ilgili en çok yaşanan problem yaprakların yapış yapış olmasıdır. Bana sürekli soruyorsunuz şefra, şeflera yapraklarım yapış yapış, ne yapmam lazım diye. Şimdi bunun sebebi yaprak biti. Öncelikle bitkilerimizin mutlaka yapraklarının altlarını da kontrol etmeliyiz. Biz üstleri nasıl görünüyor diye odaklanıyoruz ama bu altlarına bakmak bazen aklımıza gelmiyor. E bu küçük böcek arkadaşlarımız da bu yaprakların altlarında konuşlanıyorlar genelde. O yüzden o kısımları iyice kontrol edin. Diyelim ki yaprakları yapış yapış oldu. Bu yapış yapışlığın sebebi bu bitkinin öz suyunu alıyorlar, öz suyunu, e, emiyorlar. Onun sonucunda üzerinde yapış yapış böyle dokunduğunuzda yapışkan olan şeyler beliriyor. Bununla ilgili aşama aşama yöntemler var. Eğer çok büyük bir istila söz konusu değilse, birinci aşamadaysanız ki genelde bu aşamada yakalarsınız, hemen fark edersiniz parlaklığını. Götürün bu arkadaşı duşa sokun, duş başlığını açın, foşur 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 gerçekten yıkayın. Ondan sonra kesinlikle sulama yapmayın. Zaten ıslanmış olacak toprağı filan. Tercihen de bunu yeni sulama yaptıktan sonra değil, toprağı kuruduktan sonra yapmanızı öneririm. Güzel aydınlık bir yere koyun. Direkt güneş ışığı almasın yaprakları ıslakken. Muhtemelen bu sayede kurtarabilirsiniz. Suyun da Normal ılık seviyede olmasına özen gösterin. Çok sıcak, çok soğuk suyla yapmayın bunu. İkinci aşama biraz daha artık ilerlediği aşama. Nem ağacı yağı evinizde bulundurun. Doğal bir yağ, kimseye zararı yok, bitkilere de zararı yok. Nem ağacı yağıyla nemli bir beze, bir kağıt havluya biraz nem ağacı yağı hafif böyle ıslatıp onu o yaprakları silebilirsiniz. üç dört günde bir, buna bir iki hafta kadar devam edebilirsiniz. Yaprak biti, yapışkanlık vesaire bunların tedavisini yaptıktan sonra budamanızı öneririm. Eğer bir dalda çok fazla varsa ama diğer dallar rahatsız değilse, onlarda problem yoksa zaten o dalı bir kere kesin ve evinizden uzaklaştırın, yoksa bütün bitkilerinize yayılır. Bütün bitkiyi sardıysa da yıkamasını, işte ilaçlamasını falan her şeyini yaptınız. Ondan sonra bitkinin yenilmiş yerlerini, yani artık öz suyu kalmamış, böyle kendini bırakmış olan bölümlerini mutlaka diplerinden keserek budayın. Budadıktan sonra toprağın üzerine biraz taze torf koyun. Yani yeni torf, paketten çıkarılmış torf koyun. Bunları yaptıktan bir iki üç hafta sonrasında da birazcık sulamasına sıvı besin karıştırabilirsiniz. Yeşil yapraklı bitkiler için sıvı besin olmasına özen gösterin. Çünkü bitkinin enerjisi azalmış olacak. Yapraklarını yapış yapış gördünüz, bir problem fark ettiniz. Hemen gidip gübreleme yapmayın. Önce problemden kurtulmanız lazım. Problemi uzaklaştırmanız lazım. Ancak sonrasında bitkiye takviye yapmalısınız. Şimdi zaten yaprakları yapış yapış olmuş, bu çocuk kendini kaybetmiş. Bir de gidip biz ona gübre verdiğimiz zaman, hele ki bahar ayları değilse, kış aylarındaysa mesela, ya da aman bunun suyu mu az, su mu versek dediğiniz zaman hem kök çürümesi oluyor, hem yaprak biti oluyor, hem gübreden, sıvı besinden yanıyor. Artık kurtarma şansımız olmuyor. Çoğaltmasını nasıl yapabilirsiniz? Mesela bu çoğalabilecek bir boyutta şeflera değil. Mutlaka gövdesini de içeren, aynı Monstera'da yaptığımız gibi bir gövde çeliği almanız lazım. Bir tomurcuk çeliği de denir bunlara bazı durumlarda. Yani tek bir yapraktan değil de mutlaka gövdesinin de bir bölümünü içeren bir yerden kesip suya koyarsanız köklendirme yapabilirsiniz. Tercihen bahar aylarında yapmanızı öneririm. Güzel böyle yirmi derece civarındaki sıcaklıkta çok hızlı köklenecektir suda. Ondan sonra toprağa alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.